Osmanlı İstanbul'unda sokaklarda nizamı ve toplumsal düzeni sağlamakla görevli belediye çalışanları vardı ve bu çalışanlar ibretlik cezalar vermeleri ile ün salmışlardı. Günlerden bir gün bu görevlilerden biri olan Hüseyin Bey, atına işkence eden bir esnafı görür ve ata yapılan işkencenin aynısının ona yapılmasını emreder. Atın sahibi atın yerine bağlanır ve sırtına dolu bir küfe konularak orada akşama kadar bekletilir, ne su ne de yemek verilir. Ata yaptığı zulmün karşılığı olarak cezalandırılır. Saatler geçer ve bir süre sonra atın sahibi pes ederek ve bu cezaya daha fazla katlanamayarak atına bundan sonra daha iyi davranacağının sözünü verir. Tüm halkın önünde yeminler ederek cezanın sonlandırılmasını ister. Cezasını çeken adam serbest bırakılır ve herkes kendi yoluna gider. Siz bu tarz verilen başka cezalar biliyor musunuz? Uygulanan bu ceza sizce doğru muydu? Peki, günümüzde hayvanlara yapılan işkencelerde verilen cezalar sizce yeterli mi? Yorumlarınızı belirtmeyi ve Bak Bu Da Varmış kanalımıza abone olmayı unutmayın.